Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesabımın son durumunu gösteriyorum. Ee, arkadaşlar hesabımın son durumu böyle. Gece mortis var. Ve yedinci seviye güzel bir hesap. Arkadaşlar ben kutu açılımını yaptım dediğim gibi. Ee, arkadaşlar şimdi benim yetmiş elmasım olmuştu. Ee, yetmiş elmas dükkana kırk dokuz elmasa e, şey Mortis kostümü gelmişti. Ben de dayanamadım. Videoda alacaktım. Ama ne yapabilirim? Dayanamadım. Direkt aldım. Şimdi görev yapacağım arkadaşlar. Bu videoda bir görev. Ee, ne yarıyormuş? Küçük kutu. Bu videoda büyük kutu açacağım. Hadi arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Söz veriyorum, sizin açıyorum. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar ilk maçımıza girelim. E, yapıp geleceğim dedim. E, biraz e, videoda e, oynayayım arkadaşlar. Videonun biraz tadı çıksın. Bu arada arkadaşlar hastayım valla. Yalanım yok arkadaşlar. Sesim belki çok değişik olabilir. Üşüttüm. Yani yüzüm bembeyazdır. Şunları öldürün. Bir her türlü alırız abi, ben inanıyorum ya. Neyse bu maç bitsin geliyorum. Bu bir tane donma lütfen. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar maçımız bitti. İyi. Maçımız bitti. Tamam bir el bunu oynadık. Jeton alayım mı? Aldık. Güzel. Ee, şimdi bakalım ne görevleri var. Ona göre yapacağım. Hot Zone görevi varmış. Hot Zone'dan başka görev yok ya. Neyse ben Hot Zone görevinin hepsini bitirip geliyorum. Ve arkadaşlar evet kutularımı yaptım. Ee, şimdi kutularımı açıyorum. İlk şu altınızı alalım. Ay, kesin bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Çıkmasan üzülmeyeceğim. Cin çıkalı daha bir hafta oldu. Açıyorum. İlk küçük kutudan başlıyoruz. Aynen çıkma. Büyük kutu çıkma. Aynen. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Zaten ben dediğim gibi Mortis'de şey zaten yeni çıktı. Şu an bak, para var, para var. Mortis nerede? Mortis'i şimdi basacağım. Bir yerde arka bahçede bir Mortis'e el atalım değil mi? Mortis bizde var. Yok demeyiz. Bu video biraz kısa olabilir. İnşallah uzun olur. Şöyle. Allah. elli elmasa düşmüştü. Ben de alayım dedim. Arkadaşlar fırsatı kaçırmak istemem.
Şöyle. Aga be, şekiller, şekil açacağım diye öldük. Savaş topunda oynanabilecek en iyi karakter bana göre Mortis abi. Bak mal gibi ulti boşa harcadı. Şöyle. Şu an bunlar oyuncular noob olduğu için daha top atmayı bilmiyorlar. Aslında rütbem fazla. Allah'ını satayım. Ya güzel. Boşa gitti. Allah çok pis aldım ya. Ya varsa gerçekten dediğim gibi bana farklı oyunlar önerin ya. Her videolarım çok az izleniyor. Dediğim gibi yani belki YouTube'u da bırakabilirim. Hani böyle izlenmelerle devam etmek istemiyorum ben. At ultiyi. Hayır. Teufel mi? At şu topu Allah aşkına. At şu topu salak ya. Mal oraya mı atılıyor top? Hı? Okey. Şimdi bak şekilli golü izleyin. Allah! Ha kendi kalesinden. Kendi kalesinden çok güzel şekilde. Evet. Güzel ya. Bir elde oynayacağım. Bir elde. Bu kadar ama büyük oyun oynayacağım. Boss alayım abi ya. Şu an hiç olmadı. Bir dönüş aslında bir boss olur muyuz? Aga be. Bak bir de Mortis'e girdik ya. Boss'u şimdi öldüremeyiz. Şöyle. Çok pis kasıyor ya. Boss büyük ihtimalle burada diyecektim aynen. Ay çok pis kasıyor. Orada güzel. Ee, şimdi size bir şey açıklayacağım. Ee, ama şimdi değil. İlerleyen videolarda. Belki sonraki videoda. Belli değil. Benim tabletime TikTok, TikTok yüklerim arkadaşlar. Belki TikTok yüklerim. Ve o TikTok'ta size açıklayacağım bir şey var. Tabii ki inanmayanlar olacak. İnanmayın. Temelli değil. Gösteririm. Benim yüzü, yüzümü bilenler bilir. Videosunu gösteririm. Dayanamıyorum ya. Arkadaşlar. Yok yok hatta söylemeyeceğim.
Bilmiyorum. Şöyle. Öldürelim şunu. Bu ölmeyecek kesin yine. Eminim. Ona gel, ben bunu atıp geliyorum. Sonra size o diyeceğimi gösteririm bu videoda. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz arkadaşlar. Ve diyeceğim kişi bu. Şimdi bunun kim olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar ama inanmayanlar olacak. Arkadaşlar bu benim dayım. İnanmayanlar olacak evet. Arkadaşlar benim dayım ünlü. Bilmeyen için söylemek istiyorum. İnanmayanlar olabilir. Hatta ama dayım YouTube'da ünlü değil. TikTok'ta ünlü. TikTok'ta altı yüz bin takipçisi olacak. Şu an beş yüz elli bin takipçisi var. Yani bence çok fazla. Yani böyle diyorum arkadaşlar. Böyle. Şimdi ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.